İkinci turda gönüllüler 4, ünlüler 3, fark 1. Bakalım bu sayıda 4-4'lük eşitlik mi gelecek yoksa fark 2'ye mi çıkacak? Çünkü iki skorda oyunun seyri bence değişebilir. Adem ve Berkan hazır. Adem mi Berkan mı? Gönüllüler takımı haftanın ilk iki dokunulmazlığını kaybetmişti. Ve bu oyunu ne yapıp edip kazanmak istiyorlar. Öndeyken de rakipleri onları yakalayınca tabii ki psikolojik olarak bir baskı hissedebilirler. O yüzden Berkan için çok önemli bir sayı diye düşünüyorum bu. Adem hızlı ve iyi bir yarışmacı.
Bravo Berkan.
Adem bayrağa yakın, Berkan hemen arkasından geliyor.
Alkışlar senin.
Bravo sana be.
Ve Adem resimlerin olduğu yere geldi. Çok hızlı geçti. Berkan da tamamladı. Bakalım. Adem evet 4 tane koyduktan sonra Berkan'ın baştan başlayacağını herhalde tahmin etti. 3 tanesini oradan hemen kontrol etti. Adem doğru.
Evet doğru.
Risk alıp farklı taktikler deniyorlar ezberde. Adem atışlara devam ediyor Berkan.
Aferin.
Şimdi tamamladı. 1, 2. Berkan da çok isabetli atıyor. Adem 4 kaldı, 3 kaldı. Berkan hızlanması lazım. Adem 2. Adem 1. Berkan'a bir mucize lazım. Berkan attığını düşürüyor ama. Adem vurdu düşmedi, Berkan kaçırdı. Adem yine vurdu düşmedi. Adem! Bu atışını da düşürüyor. Ve 4-4'lük eşitliği
alacağım dedim.
Takımına getiriyor. Dokunulmazlıkta eşitlik var.
Hadi. Sana kaç fark olduğunu söyleyeceğim sadece. Baskıyı böyle yapacağız, tamam mı?
Önce bitirdi.
Daha deminki gibi aynısını yapacağız. Sana
Kazanacağız, kazanacağız.
Ben alırsam.
Haydi Nagi.
Evet.
Haydi Nagi.
İnşallah, inşallah. Hadi.
Nagi sen de aynı mantık.
Evet.
Nagi alt sağa dörde bakıyorsun. Hızlı gel.
Tamam, nasıl istiyorsan.
Tamam.
Mis 5 yaparsa sonra 3 yaparız.
Ben bu sefer baştan başlamayacağım. Yani benden kopya çekecek. Karşıdan başlayacağım.
Evet öyle yap, öyle yap. Ben de öyle yapıyorum. Ben her seferinde farklı ezberliyorum. Bir ilk iki, bir üst iki, bir son iki. Anladın mı? Çünkü ezberliyorlar benim de nasıl yaptım ona göre bakıyorlar.